Yiyin bakalım.
Evet bakın bakın hanımefendi, görüntüler ne kadar güzel, gördünüz mü?
İçerisi biraz kuru mu olmuş? Hamuru kuru olmuş biraz.
Sert.
Sert. Sert.
Çok sert.
Çok sert, kıtır kıtır.
Kuru olmuş.
Sosu falan, muhallebisi.
Sosunu da beğenmedim.
Aa.
Hı.
Neyini beğenmediniz sosun?
Dün benimkinin sosu harikaydı. Benimkine
Ya bunu da harika
Tamam, neyini
fazla
sosu ama tamam
beğendiniz? Bu masada bizim
ya çok
diyorsunuz ama.
masamızı yorumluyoruz ya.
tamam sizin masaydı ama olmamış.
Sosunda ne vardı olmamış?
Sosu da olmamış. Beğenmedim.
Hayır, ne var içinde? Sosun içinde.
Ben diyorum olmamış.
Tamam diyorsunuz ama sosun içinde ne var onu soruyorum ben de size.
Çiko- bitter çikolata isterdim ben bundan böyle akış akış hani hiç hiç ben tadını alamadım.
Olmayan ne? Bitter çikolata var zaten içinde. İçine ben bitter çikolatayla kremayı kendim özel yaptım.
Tam benim gelinim de kendisi yaptı.
Hazır bir sos almadım, içine kakao koymadım. Ama bu masa bizim masamız ve siz sürekli kendi gelinizi savunuyorsunuz.
E, e, savunacağım tabii.
Ama burada değil sizin geliniz.
Gelinim burada değil ama savunacağım. Haksızlıklar oldu kızım.
Haksızlıkları olsa, olduysa dünkü masada keşke savunsaydınız.
Oldu. Dünkü masada savundum ben. Ama ben beğenmedim.
Bence yeterince savunamamışsınız ki içinizde kalmış.
Beğenmedim ben.
Burada şimdi tatlı yendi, gelinizi savunuyorsunuz.
Hayır ben beğenmedim. Ben beğenmedim. Gelin bana çok saldırdı. Başkasına saldıramıyor ya. Dün ben masamı konuştum konuştum. Saldım. Bana çok saygısızlık yaptı. Benim gelinime dün o kadar şey dediler. Hiç kimseye saygısızlık yaptı mı? Herkese çok iyi. Tamam tamam. E, kendi hatasını da kabul etti. Hiç kimseye ağzını açıp bir şey söyledi mi? Ama gelin bana çok saygısızlık yaptı.
Aslında iyi yaptı. Necla Hanım masaya oturduk. Yemek bitene kadar sürekli kendi gelinini övdü. Yani övmeye gerek yok. Dün de o yarışta biz bunu yedik. Hiçbir şey olmadı. Sürekli kendi gelinini övdü. Tabii ki Ayşe Hanım'ın gelini de sesi yükseldi haliyle. Haklıydı orada bence. Yani haklıya haklı. Haklıydı bugün.
Hayda, beğenmedi mi hiç kimse profiterolü?
Yani profiterolü beğenemedim.
Sert olmuş. Bir de sert olmuş.
Beğenmez, sert olmuş.
Hamuru sert.
Bakma şekerim düştü, yedim.
Profiterolü hiç kimse beğenmedi maalesef. Ee, bakalım puanlar nasıl olacak? Puanlara bu yorumlar nasıl yansıyacak? Buyurun efendim, açık oylamadayız.
Masamda her şeyi yerli yerinde yaptım. Tatlıya kadar her şeyi yetiştirdim. Masam da hazırdı. Hiçbirinden düşük puan beklemiyorum. İnşallah adaletli olurlar. Hakkaniyetle puan verirler. Nilgün Hanım da ayrıca yaptığı bence çok yanlıştı. Kendine karnıyarık getirmiş. Arkadaşlarına da ikram etti ama ben orada tatlı ikramı yapıyordum ve geldi burayı işgal etti açıkçası. İki defa sabotesine uğradım kendisinin. Nilgün Hanım keşke kendi gününde getirseydi karnıyarığı. Benim günümde yapmasaydı bunu.
Evet hanımlar, haftayı yarıladık. Bugün de sevgili Sultan yarıştı. Şimdi onun için puan verme zamanı. Ee, iki gündür kullandığınız puanları kullanamıyorsunuz biliyorsunuz. Yazıldıktan sonra ve hiç kimse açmamışken puanlarınızı değiştirme şansınız da var. Bir kez daha hatırlatayım kuralları. Eksik e, olmadığı sürece üçten başlıyorsunuz. Onu da biliyorsunuz. O halde buyurun. Puanlarınızı yazın bakalım. Kaçar puan gelecek Sultan'a kayınvalidelerden. Nasıl bekliyorsun puanları?
Adaletli olmalarını bekliyorum.
Yüksek mi bekliyorsun, ortalama mı, düşük mü?
Masam her şeyim tamdı, yemeklerim tamdı. Ona göre davranıp ona göre puan vermelerini bekliyorum. Kendi masalarına göre değil, kıyas yapmaya gerek yok. Sonuçta burası benim masamdı.
Evet. Dedi Sultan ve Nilgün Hanım'ın puanıyla başlayacağız bugünkü açık oylamaya.
Buyurun Nilgün Hanım, açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen puanınızı.
Ben beş verdim.
Beş.
Hı hı. Beş.
Neden beş verdin?
Çok teşekkür ederim.
Kapatabilirsiniz.
Hiçbir yemeğinizi beğenmedim. Açık söylemek gerekiyorsa
Hı hı.
Hiçbir yemeği.
yani.
Ama sadece siz bunu söylediniz.
Yani şey, neyse o konusu.
Ama benim damak tadım.
İlk gün altı puan verdiniz. Demek ki en çok Burçin'in yemeklerini beğendiniz.
Damak tadım. Yani damak tadım bu da.
O kadar lavaşlar açtı elinde, nohutlu,
Beş yani.
Ama
Yani.
bütün garnitürüne kadar kendi elinde yapmış.
ama benim benim damak tadım ama. Yani
Yani en kötü
Damak tadına göre vermiyoruz ki.
yani masaya da.
masalara verdim bu puanı. Bana az verdin ama.
Yani beş bence çok düşük bir puan. En azından her şeyim hazırdı.
Bence.
Bütün yemeklerimi yetiştirdim. Keşke onu düşünerek verseydiniz.
Evet.
Tabii ki onların hepsini düşünerek verdim yani.
Ay, sizin damak zevkinize
Masası hazırdı, elinden açtı. Ya bunu ben gelinim diye demiyorum ama lezzetsiz bir şey yoktu.
Ama bana göre öyleydi. Ama bana göre öyleydi.
Peki Selma Hanım'ın puanını da göreceğiz.
Pekala.
Buyurun Selma Hanım, siz de paylaşın bizimle puanınızı.
Benim de puanım dört.
Dört.
Oo. Çok güzel.
Ama ben beğenmediklerimi söyledim zaten.
Harikasın.
Şu güne kadarki en zayıf masa ilan etti.
Yani geri
Yani ben zayıf masa olarak demeyeyim ama lezzetlerine...
Çok güzel.
zayıfı bana kaldı Zuhal Hanım. Biraz önce onu demek istedim.
Evet gel.
Yani üçü bana kaldı.
Hayır, ne alakası var?
Çok güzel.
Daha yedi var, sekiz var.
Dörtlük müydü bu masa?
Yani
etim pişmişti, profiterolüm
Ya. Her şey
bulgur,
olmuştu.
hazırdı yani.
bulgur pilavını sen beğenmedim söyledim.
Tamam.
Bulgur pilavı ama sizin damak zevkinize uymadı. Yapılışına internetten girin bakın. Yapılışı maalesef ki böyle.
Sarımsaklı yemiyoruz biz bulgur.
Sarım, ama orada yazan o. Ben ayrıca çok
Çorban katıydı
Yani
sarımsak da koymadım.
dedim.
hiçbir şey beğenmeden altı verdiniz siz ya.
Enginar çok ekşiydi dedim. Demedim mi?
Ama o da sizin damak
Evet, o gün hiçbir şey
Evet
zevkinize göre.
beğenmediniz. Altı verdiniz, işte
hiçbir şey beğenmeden
Yani.
bundan
altı verdiniz ya.
Hayır.
bahsetmiştim tam da ben de.
Aynen.
Hiçbir şey beğenmedim değil. Beğendim.
Ama bugün de yerken hiç öyle bir yorum yapmadınız.
Yani.
Gayet iyi damak.
Hayır.
Yani yemiştiniz de
Yok.
Sizin
Gayet iyiydim.
tabakları.
yorumlarınızla puanlarınız çok affedersiniz ama
Hani ben
Yok beğenmedi biraz da
hiç birbirini tut, bir
Hayır.
şey.
tutarsızlık var.
Hayır. Ben beğenmediklerimi söylüyorum.
Var var.
Beğendiklerimi de söylüyorum.
ya bence oynuyorsunuz.
Hiç de oynamıyorum.
Yani
Oynuyorsunuz bence.
Siz hayır kabul
sen söylesene bir şeyler.
Geriye
etmiyorum.
Daha bir şey demeyeceğim. Bir şey demek istemiyorum artık.
onu göreceğiz, iki kişi kaldık.
Ama demezsen olmaz.
Hak etmediği şeyi yani yaptılar, hiç önemli değil. Bir tanesi masa kurulmamış, gelin hazırlanmamış, yemekleri tuzsuz tatsız, ona altı verirse. Yani benim her şeyim hazır, gelin açmış.
Benim yemeklerim hepsi tamamıydı. Hepsi çok güzel.
Buna bunu verirse benim diyecek lafım yok burada.
Peki Nevruz Hanım'ın e, puanını göreceğiz. Buyurun Nevruz Hanım, siz de gösterin lütfen puanınızı.
Benim de puanım beş.
Beş.
Evet.
Yani bir puan, dört ile beşin arasında bir tek puan var.
Yani.
Ama şu an nasıl söyleyeyim?
Siz ona hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Ama dün de üç verdi. Niye ben dün üç verdi?
Ama niçin hep bana konuşuyorsunuz? Ben bunu çözmedim bak iki gündür.
Yok, dün dört verdim ben, iki vermedim.
Herkese konuşuyorum ama ben herkese konuşuyorum.
Hayır. Siz hep benim puanlarıma taktınız.
Hayır.
Emin en adaletli benim içinizde.
Olabilir.
En adaletli, ben adaletliydim ne oldu?
Benim benim. En adaletli benim içinizde.
Bana en adaletsizliği yaptı.
Gördüm
Belki
E, Ayşe Hanım
yani, görüyorum
Yok ben
dört
olabilir.
yok
şu anda,
verdiniz.
yapmadım
görüyorum ben.
En
maalesef.
E, dört verdiniz.
adaletsizliği bana yaptı.
Hayır, yanlışsın, yapmadım.
Bana bir de dedi ki yarın gününü oynuyorsun.
Tamam.
Ben ne yapayım?
Evet, bakalım Necla Hanım'dan gelecek bugünün son puanı ama çok düşük geldi bana puanlar, şaşkınım. Ee, kendisi bir tek yedi puanını kullandı.
Onu da verdiğine pişman oldu. <laughs>
Çok pişman oldum.
Olabilir.
Buyurun Necla Hanım, siz de son olarak lütfen sesli olarak da telaffuz edin puanı.
Benim puanım beş.
Son puanı da beş.
Ha, çok güzel. Daha hiçbir yorum yapmayacağım.
Evet, puanlarım böyle.
Daha yapmıyorum, evet.
Eline emeğine sağlık. Şimdi ben sana puan vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yarın da e, Selma Hanım'la gelinini ağırlayacağız. Bahçede yaptık. Güzel oldu açık havada.
Çok güzel oldu.
Çok keyif aldık.
Çok güzel.
İnşallah siz de almışsınızdır. Elinize sağlık karnıyarık için de ekstra Nilgün Hanım.
Afiyet olsun.
Hadi
Teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Elinize sağlık.
Sultancığım senin de eline emeğine sağlık. Puanım yedi. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.